Efendim merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Gülsen Çiçek. E, halk eğitimde takı tasarım hocasıyım. E, kağıt rölyef yapıyorum aynı zamanda bunları. E, bu cam eritmeyi yapıyorum. Bu e, cam eritme e, yüzyıllardan e, e, kalmış değişik bir sanat. E, önceleri bu camı eritir, e, e, şeyin e, gözyaşları damlasını saklarlarmıştı. E, ben de bunu merakım vardı. Yıllar önce öğrenmiştim. E, Kırşehir'e değişik bir sanat getirme açısından e, Sayın Valimizden istedik. Makinemizi aldı. Öğrencilerimle beraber bu ürünleri çıkarttık. E, sergini, sergiledik.
Peki efendim, ürünlerin yapım aşaması ne kadar sürüyor?
Her ürünün yaşama, yapım aşaması farklı. Çok e, ağır ürünler var. E, yarım saat süren var, bir saat süren var. İki saati geçen ürünlerimiz bile var. Yani ateşte yapıyoruz, çubukla, onlar da biraz sonra çekersiniz inşallah.
Peki efendim, burada gördüğüm, gördüğümüz üzere çok güzel bileklikler var. Ee, Peki gençlerin buna e, ta- şeyleri nedir? Çok e, şey alıyor mu? Tercih eden oluyor mu?
Evet, e, eritmeyi çok merak ettiler. Bu cam nasıl yapılıyor diye. Gördüğünüz gibi çok aşırı bir yoğunluk, kalabalık geliyor. Hep bakıyorlar nasıl erili, eritiyor diye. Erittiğimizi de hediye yaptık bugün için e, gösterdiklerimizi.
Peki öğrencileriniz var mı bu işe merak salan?
Evet, evet öğrencim çok. Hatta geçen senenin kaydını bile işi bugün istediler de çok doluyuz. Makine bir tane olduğu için sıralı alıyorum, öyle kayıt yapıyorum.
Genellikle bayanlar yapmayı tercih ediyor.
Bayanlar da, erkekler de ve çocuklar da.
Peki evdeki vatandaşlarımıza ne gibi tavsiyeler verirsiniz bu işe merak salan insanlara?
Ama ne bileyim, evde oturmak, üretmek daha iyi. Dışarı çıksınlar, üretsinler, bir değişik sanat öğrensinler. Bu cam sanatı her ilde olmayan bir şey. E, mesela Türkiye'de çok sayılı bir ustalar var bunu öğreten. E, mesela her ilde bile bir tane olmayan şey yerler var. E, yani değişik bir sanat, değişik bir ürün, herkese öğrenmesini isterim.
Peki başvuruları nereden yapılabilir veya kaç yaş aralığı başvuru yapabilir?
E, başvuruları internet üzerinden yapılıyor. Tekrar da ben e, kayıt alıyorum.